Buradan bir kısa alıntı ile başlamak istiyorum. E, şiir der, zaman içinde tersine doğru bir koşudur. Bu da yine aslında Ahmet Hamdi Tanpınar'ın modernist bakışını yansıtan, e, işte eski şiirin geleceğe kapalı, kapalı oluşu, bir anlam labirentinde, daha doğrusu pardon, kelimeler labirentinde kaybolan bir şairin durumunu anlatışıdır ve de daha çok şiirden çok zaten şairden bahsetmektedir. Modernist bir yazar olarak, bir yaratıcı olarak şairden bahsetmektedir. E, tabii ki gazel hakkında, gazelin biçimleri hakkında da e, saptamaları vardır ama beni bu zaman içinde tersine doğru bir koşu, onun e, demek istediğinden farklı bir anlama, gök küre dediğim bu feleklere e, doğru bir yolculuk olarak düşünebileceğimiz fikrine kaptırdı. Yani belki Ahmet Hamdi Tanpınar bunu düşünmedi e, bu tanımı yaparken. E, çünkü gazelin e, temelinde Fars gazeli olsun, daha sonra gelişen Arap gazeli olsun Osmanlı döneminde özellikle. E, gazelin temelinde bir kopuş anı, e, son zamanda aslında e, meslektaşım Washington Üniversitesi'nde Walter Andrews da firak kavramı e, etrafında semantik bazı çalışmalar yapmakta, bu kavramın ne tür kavramlarla yan yana kullanıldığından yola çıkarak, ama onunki daha çok e, toplumsal e, e, bir açıdan yaklaşım. Aynı Age of Beloved adlı yakın zamanda Türkçesi çıkacak olan kitabında da yaptığı gibi. Ben de bu firak fikri daha temelli bir fikir olarak bu ilk bakışla ayrılan ruhun e, gök kürelerden yere doğru yolculuğu e, fikri daha çok gazeli çağrıştırıyor. E, bu biraz da Ahmet Hamdi Tanpınar'a ve bizim gibi düşünen birçok insana da rahatsızlık veren gazelde bu hayattan kopukluk hissi aslında bir iç hayata dönüş, bir zamanın tersine doğru koşma çabası, o ruhun tekrar yaratılış anına dönme macerası, Attar'ın e, dile getirerek bütün bir şiiri hapsettiği bir imge tabii ki bu, bu hapis, e, istenen bir hapis, bir yakalanma anı ama bu yakalanışı hepimizin arzulaması gerekiyor gazelden zevk alabilmemiz için. E, bu ruhun e, e, yer küre yer küre, e, safha safha e, dünyaya doğru, yaratılışa doğru inişi aslında. Çamurla birleşerek bir beden kazanması, daha sonra da bu bedenin içinde bir özlem olarak o kopuş anına yaşaması, bütün gazellerin bir şekilde dile getirdiği ortak bir anlam gibi geliyor, temel anlam. Bunu düşündüğümde bütün gazeller karanlık bir gökyüzünde göz kırpan yıldızlar gibi hiçbir şekilde bir araya gelemiyorlar ama bir, bir tek ışığı yansıtıyorlar gibi bir fikir var. Bu da gazelin çokluğuna getiriyor beni. Daha önceki e, Kasım ayında yaptığım bir konuşmada da üstünde epeyce düşündüğüm bir şey. Ne kadar çok gazel var.
Mesela Edith Hanım'ın, e, bildirisinde, e, çok güzel bir şekilde sone ve, e, gazel karşılaştırılıyordu. Ancak mesela, e, Türkçe'de Anadolu'da yazılmış gazel kadar bile, e, sone olduğu konusunda şüpheliyim. Yani sayısal olarak. Yani divan divan saydığımızda bir de Fars, Çağatay, Urdu, gazeli falan girdiğinde elimizde inanılmaz bir metin bolluğu var. Benim aklıma yıldızları getiren de bu. Yani tanımlanması imkansız. Hani her gökyüzüne baktığımızda bir şekilde parlayan yıldızları biliyoruz da ne olduklarını bilmiyoruz. Hepsi bize aynı hazzı veriyor gibi. Ee, Gazel'in de böyle bir amacı olduğu inancındayım. Bir oyuna da benzetmiştim Gazel'i. Ee, Ersu Bey de oyun kavramına dokundular. Çünkü burada çok sınırlı bir biçimden bahsediyoruz. Ee, bazı bildirilerde bu, e, dile getirildi. yedi beyit, beş beyit, dokuz beyit, hadi on bir beyit. Ama daha çok en azından, e, ortalık durulduğunda beş, yedi, dokuz, hadi zorlamayalım gibisinden kısa, sınırlı bir biçim söz konusu. İşte aruzun belli formları yaratıcı bir şekilde kullanılabiliyor. Bu da sınır, ikinci bir sınır, e, biçimle ilgili. Ka-, kafiye, uyak, e, sınırı var. Üçüncü bir sınır. Yani gayet sınırlı bir biçimle baş başayız gazelde. Kasidede bu kadar keskin sınırlar en azından ortaya çıkmıyor. Çok daha dağınık yapılar karşımıza çıkıyor. Tabii çoğaltılmış biçimler var. Hani bir beyit esası, e, diye düşünüyoruz. Fakat her beyit bir gazeli özlüyor herhalde. Onun için de müfret olarak, teklik olarak böyle bir varoluşları var. Divanların sonlarına sıkışışları var. En azından bir şiir alemini, bir divan yansıtıyorsa herhalde gazellerin merkezi konumu bir şairin her alfabenin her harfinde bir uyak bulma çabasıyla bir divan tertibine girişmesi bile gazelin ne kadar, e, merkezi, divan oluşturmada merkezi bir rolü olduğunu, e, diğerlerinin ise gerçekten belli bir gerçekliği yansıttıkları, işte hez-, hezeliyat kısımlarındaki sataşmalar gerçekten olmuş şeyler belki de veya, e, rubai türü şiirlerin azlığı diyelim, belki zorluğundan geliyor o formun, veya kasidelerin sınırlılığı gazelle karşılaştırıldığında uzunlukları kadar kaç tane kaside yazıp kaç tane kaside sunabileceğiyle de ilişkili bir şairin. Çünkü kolay bir şey değil kasideyi de ulaştırmak ama gazeli oluşturmak sanki kolay. Onun için de çok. Ve de bu çokluğu nasıl dizginleyebiliriz diye de bir hikaye geliyor aklıma. Ee, bu hikayeyi de yazılmamış bir büyük bir anlatı, işte o kopuş anı getiriyor aklıma. Şimdi, e, gazelin tabii ki bir metin olarak gayet, e, maddi bir, e, varlığı var sayfanın üzerinde. E, siyah Mürekkeple yazılmış sayfalar dolusu divanlar, mecmualar hepsi bizim ilgimizi belirliyor. Biz de çok sınırlı varlıklarız yani gazelden de <laughs> sınırlı baktığımızda hayat süremizle nasıl bunları çalışacağız gibi de bir sorun çıkıyor. Bunu Edith Hanım bir soruya cevap verirken belki de anlatamıyoruz dedi önemini. Gerçekten de anlatamıyoruz gibime geliyor. Çünkü şu anda mesela Türkçe'de belli bir yüzyılda kaç tane gazel yazılmıştır sorusuna çok kolay hemen anında pat diye cevap veremiyoruz. Yani bir veri tabanımız oluşmamış durumda. Sözlüğü bir kenara koyalım. Herkes sözlükten şikayet ediyor. Ama e, bütün bu gazelleri toplayan bu ortak anlatının e, belki de biraz e, Bilal Orfalı'nın e, Sibel'in çevirmiş olduğu metninde de bahsettiği şekilde çok tasavvufi bir bazı olduğunu hepimiz biliyoruz. Acaba e, bu Anadolu'da özellikle Mirsalül İbad ve İbn Arabi'nin eserleri döneminde ne oldu diye bir soru geldi aklıma. Buna da biraz Gülşehri'nin Felekname adlı Farsça eserine gir, girip bir daha çıkamadıktan sonra e, farkına vardım. Çünkü bu eseri genelde Senai'nin Meb, Meb, Mebde ve Maad adlı Seyr-ü Sülûk adlı kısa bir mes mesnevisine bağlarlar. Fakat bu eser bence daha çok e, bu Mirsalül İbad tarzında özellikle on üçüncü yıl, yüzyılda özellikle Moğol sonrası Anadolu'da bir şekilde gelip geçici Necmettin Dahi, işte e, İbn Arabi, İbn Arabi gibi şairlerin geliştirdikleri bir şey var. Bu hikaye, bu ruhun doğuşu ve yeryüzüne inişi hikayesi burada da bitmiyor. Felekname'de bunu e, Gülşehri Farsça dile getiriyor söylediğim gibi. Ee, Yunus Emre Risaletün Nusiye'de gayet ağır bir Türkçeyle, gayet felsefi bir şekilde aynı hikayeyi yazıyor. Hemen hemen aynı dönemlerde, bin üç yüzlerde. Ve bunun sonrasında e, işte Hafız'ın gazeli çıkıyor karşımıza ve Anadolu'da Türkçe gazel başlıyor ama e, e, sanıyorum e, Lokman Turan bahsetmişti. O dönemde çok gazelden çok mesnevi var ve yine bu ruhun yolculuğu o Şeyhoğlu'nda filan anekdotlar halinde dile getiriliyor. on dördüncü yüzyılda Anadolu'da gazel iki büyük divanla patlıyor birdenbire. Ahmet Dahi, Ahmedi divanlar, üç yüz elli de divanlar üstelik. Ondan sonra gazel hikaye hikaye yazıyor. Bunları düşündüğümde gazelin bu maddi yanına fazla bakamadık. Aslında Serpil Bağcı'nın e, bildirisi bu açıdan da önemli. Çünkü divan organizasyonu, ben hep Ersu Bey'e diyorum, beni hiç dinlemiyor. Bir sayfa düzeni tarihi yazılması gerekiyor yazmaların. Özellikle de gazel yerleştirme üslupları çok önemli. Bu on dokuzuncu yüzyılda aslında Veysel Öztürk bahsetti bildirisinde biraz görselliğin önemini, yani şiiri farklı biçimde nesrin içine yerleştirme yöntemleri tabii ki matbaacılıkta da bir sorun oluşturmuştur ilk Denediklerinde en azından o müteferrikanın hiç paragrafsız baskılarının üstüne bir de o noktalama işaretlerinin onun üstüne şiir vesaire. Bu görsellik ve bu maddilik e, yine az önce bahsettiğim gibi divan içinde gazellerin toplama teknikleri nasıl gelişti? Yazmadan yazmaya aynı divanın değişik nüshalarında farklı organizasyon biçimleri görüyor muyuz gibi sorular çıkıyor. Niçin bu sorular gazel adına önemli olabilir? Bu kadar çok olan şiir parçalarını bu kadar dikkatle kaydetme çabası sanki incelenmesi gerekir gibi e, görünüyor bana. Çünkü bir yandan müzikle karşılaştırıldığında gerçekten gazel çok e, daha somut ve e, elle tutulur bir nesneymiş gibi görünüyor bir kısa bir metin e, olmasına karşın. Ama divanlarda bir araya geldiklerinde gerçekten de okunması da e, zor. Böyle bir kafiye düzenine göre sıralandığından belli bir yeknesaklık da içeriyor sırayla okursanız eğer. Aynı kafiyede yazılmış birçok gazel peş peşe peş peşe olabiliyor. Şairden şaire de değişiyor. Fakat e, bu e, divan içinde gazelin yerleştiriliş biçimleri akla biraz işlevini de getiriyor gazelin. Gazelin özellikle İran çalışmalarında bu perf Amerika'da yapılan İran gazeli üzerine çalışmalarda performatif böyle sergileme yanına e, büyük bir önem verilmeye başlandı. Aslında e, bu gazelde bütünlük hikayesinde de bu performansın ne kadar önemli olduğu ortaya çıkıyor ama sanki divanlar bu performanstan öte bir saklama kaygısı, bir geleceğe iletme kaygısı. Yani gazel o kadar da anlık bir şey değil. Tabii ki bunun e, söylenmesi çok önemli bir şey ama bir şairin divanındaki bütün gazellerin anında üretilmiş olduğunu herhalde düşünemeyiz. Bilmiyorum, şairden şaire de değişebilir ama bazılarının kafiye bulma kaygısıyla yazılmış olduğu da göze çarpabiliyor. Bazıları da birbirine çok benziyor. Belki iki form bir gösteri sırasında oluşmuştur. Fakat hepsinin bir arada olduğu bir dünya. Bir yanda böyle gazelin gerçekten söylendiği bir alan ama bir yanda da dikkatle kaydedilip saklandığı ve bir metin olarak okunduğu başka başka farklar. Ee, ben e, gazel öğretmeye e, son bir iki yılda Cunda'daki Osmanlıca Yaz Okulu'nda e, paleografya öğretirken öğrencilerin aklına girebilmek için her güne bir gazelin bir beytiyle başlayıp beşlik beyitler seçip bir haftada bir gazel e, öğretmeye başladığımda Amerika'da çok fazla Türkçe bilen öğrencim olmadığından bu zevki tadamıyorum. Cunda'da başladığımda bir şey dikkatimi çekti. Bir beyti kaç değişik şekilde okuyabiliriz?
Sonra aslında benim e, hocam Zehra Toska e, bize harikulade bir gazel dersi vermişti. Kendisi müthiş gazel okurdu. Zaten o yüzden bu derde düştüm. Hani gazeli <laughs> ondan dinlemeseydim belki dikkatimi çekmezdi diye düşünüyorum ama bu dersi verirken biraz da çocuklara Türkçenin işte e, hece düzenini filan gazel üzerinden daha vurguyla e, öğretme amacıyla bir baktım aslında gazeli, bir gazeli birçok şekilde okuyabiliriz ve bu değişik yanlarını vurgulayabilirmiş gibi. Bunların fazla derslere de giremediğini düşünüyorum. Yani öğrencilerimize öğretirken okuma yanı genelde gözle okumaya dayanabiliyor. Bu tabii ki hocadan hocaya değişiyor ama bir pedagojik yöntem olarak gazeli okutma, ezberletme ve tekrarlatma bir türlü gerçekleşmiyor. Günay Hanım bana anlatmıştı. Bir anısıydı e, Günay Kut hocamız. Ee, Abdülbaki Bey ile ilk karşılaşmasında Abdülbaki Bey kendisine e, aruz vezinlerini step dansı olarak sergilemiş. Sen demiş biliyor musun aruzla nasıl step yapılır? Hoca da şaşırmış, saygı da duyuyor tabii. Hayır, hoca da kalkmış. Failatün, failatün falan diye. Mesela bu tür yöntemler aslında gazeli açan yöntemler ve e, İngilizce verdiğim Walter Andrews'un çevirileri üzerinden e, gazel dersinde de başka bir şey. Yani Türkçe verildiğinde bu ses ve ritim duygusunu geliştirebildiğinizde öğrencilerin de çok dikkatini çeken bir şey var. Anlam biraz kayıyor biraz ama İngilizce verdiğimde de anlamın ne kadar önemli olduğu, bu genel hikayeye referansları, terimler üzerinden yine Ahmet Hamdi Tanpınar'ın deyişi kelimeci bir edebiyattır. Evet doğrudur ama bu edebiyat gücünü de bu kelimecilikten alır. Çünkü bir kelimenin on tane anlamını ortaya çıkarabiliyorsan bir deyişte o zaman tamam bu beyit artık aşılamazdır. Bütün anlamlarını tüketir o kelimenin gibisinden. İngilizce verdiğim, çeviri üzerinden verdiğim derste de öğrencilerime ödev olarak böyle korka korka gazel yazmalarını istediğimde hepsi ayrı bir performans sergilediler. İngilizce gazeller yazdılar. Hatta birisi bir rap şarkısına nazire olarak gazel yazarak beni gayet ihya etmiştir. Küçük bir divançemizde oluşmuştur. Demek istediğim, e, herhalde biraz da dağınık bir şekilde demek istediğim gazelin gerçekten belli, e, yani yedi felekten de çok farklı mecrası olduğunu düşünüyorum. Ee, bir bildiride de işte bir kevsere benzetiliyor E, sanıyorum Murat'ın bildirisindeydi. O akıcılığı, yani beyitlerin bir aradaki ilgisi belki de doğrudan anlamlarla ilgili değil, o akışla ilgili. Bunun içinde de ritim kadar bu ana hikayeye göndermeler yoluyla her, her beytin birbirine yine de zincirlenebilme olasılıkları söz konusu. Ama bütün bunlar çok heyecanlandırıcı benim için. Kendi kendime heyecanlandırıyorum. <laughs> Benim için çok heyecanlandırıcı düşünceler, gazel öğretimi, gazelin keyfini çıkarma. Yoksa e, giderek romanlar bile insanları artık heyecanlandırmaz hale geliyor. Fakat romanlardan heyecanlanabilen insanlar var. Bu da bence bir eğitim işi. Ve gazellerden de düşündükçe insanları gazeli heyecanlandırmak da kolay. Ama bunun yöntemlerini nasıl tartışmalıyız ve geliştirmeliyiz? Belki de Abdülbaki Bey gibi hepimiz step dansı alıp vezinleri <laughs> step dansı olarak başlamalıyız ama artık rap dansı falan olabilir. Dediğim gibi bunların hepsi dağınık düşünceler. Bir tür serencam gibi benim başımdan geçen gazel macerasının yansımaları. Ama e, bu sempoz, bugünkü çalıştayımızla e, on tane çok değerli bildiri, on değişik yönden e, birbirleriyle üst üste düşerek de mesela Arap gazeli hakkında epeyce üç bildiride filan e, düşünce oldu. E, resim sanatı ve gazel ilişkisinde imge, imaj karşılaştırmaları vesaire hepsi birbiriyle ilişki kurabiliyorlar. Ersu Bey'in meclis e, kavramı zaten bu meclisi akla getiriyor. Ama hiçbir bildiride tam bir gazel okunmadı. Ben de yanımda gazel getirmedim. Herhalde az sonra dinleyeceğiz bir gazel <laughs> Hatice Hanım'ın himmetiyle.
Evet, Gazel Han, hayır, Gazel Hanımız var.
<laughs> Hatice Hanım, siz mi söyleyecektiniz efendim? Ha, tamam. <laughs> Ben e, tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Gerçekten.
Özellikle yer ekibi arkadaşım, <laughs> arkadaşlarım Müjgan, Hanife, Hatice ve Ali Emre'ye. Sağ olun, var olun burada olduğunuz için.
Yok, ben.